Şunu seçeyim. Şunu seçeyim. Bak ya. Yap ödemeni aslanım benim. İnancım sonsuz sana, hadi. Olur lan, çok güzel attı. 4200. Hadi öldürme kardeşim. 3 tane daha atacaksın. Yapma ya, yapma ya. Gitti. Bak lan. Bak yaptığına bak. Sağ ol Altı abi. Altı abi, senin attığında bir yanlışlık var abi. Bir daha geldi lan. Güzel. Bu sefer bunu seçeceğim. Lan be. Yine mi yanında? Bak bu sefer de buraya attı. Gel bakayım. Bir tane geldi. Bir daha geldi. Güzel ekran lan. Çok güzel ekran. 6000 lira. Muazzamsın oğlum. Dın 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 dın. 1000, 2000, 3000. En sevdiğim. 3000 de buradan baba. 9420 oldu. Çarpı 2'ye de geçtik. Bir tane daha attı aslanım benim. Bir tane daha attı. At bir tane daha. Coştur oğlum buraları, at bir tane daha. Atmadı neyse. Devam abi, 3 tane de buradan atacaksın. Çok zor değil be. Evet, bir tane geldi. Oğlum at lan 2 tane. Aha işte bu, işte bu. Geçti, çarpı 3'teyiz.
Abi ben Ati'ye de sordum bunu. Abi diyor başka bir şey tıklamış olabilir. Altı abi dedi başka bir şey tıklamış olabilir. Morkos hoş geldin. Ceren hoş geldin. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Baba bak burada para var. Para. Para var burada. Gelsin paralar. Aslanım benim ya. İki tane daha atarsın çarpı ona götürürsün bizi değil mi? Aslanım benim. Nasılsınız ya? Keyifler nasıl? Biz iyiyiz. Biz iyiyiz. Ceren her dilde selam verdi. Sağ olsun. Yine kültür ne deniyor? Lan at buraya 166.600 ver. Ne deniyordu ona ya? Genel kültürünü konuşturdu. Genel kültürünü. Doğru. Genel kültür deniyor ona. Aynen abi. Beğeninizi atın YouTube'a da. Attı. Çarpı 10 geliyor. Çarpı 10 geliyor. Hadi bakayım. Ha, nasılsınız? How are you? İyiyiz. Sen nasılsın? Fine thanks and you Ceren. Ben de İngilizce bu kadar. Babam at işte bir şeyler daha patlasın gitsin ya. Aynen böyle oğlum 2.5 7500 de buradan ver Allah'ını severim. Daha ne vereceksin kardeşim? Çarpı 10. Hadi burada yapman gerekeni burada yapacaksın aslanım benim. Ne yaptın? 9000 lira. Gelen coşma geliyor terlik diye. Baba paraya bak ya. Allah'ını severim. Ödedin lan işte. İşte ödedin lan sonunda. Kral ama yani bu yetmez bize biliyorsun. Ba 2000 lira 2000 lira beni böyle kandırma. Rica ediyorum. Ben geldim ödüyor gideyim yine ödemez diye. Doğru söylüyorsun Ceren. Ne diyeyim şimdi? 30 bin liramız gitti. Baba atsana. Balıkçı at. Çarpı ona gelmişiz. Hey, 10 bin lira da şuradan işte. Ver baba 10 bin lira da buradan. Allah'ını severim senin. 50 bin lira. At. At buraya at lan. Buraya da ataydın lan. Neyse 50 bin lira aldık abi. Daha ne alacağız ya? Vallahi çok güzel kazandık. Yemin ederim çok keyif aldım şu an. Bildiğiniz gibi değil. Sıfırdan geldik. All-in'den falan geldik yani. Bu arada 200 betten biraz atacağım. Ama arkadaşlar 50 binde duracağım. Yeter bugünlük. Gerçekten. Burada da girdi. Allah'ını severim senin. Hadi. Yap burada da şovunu. Seçin. Hadi ilk yazanı alacağım. 1'den 12'ye kadar bir sayı ilk yazanı alacağım arkadaşlar. Hızlı.
Gelsin paralar. Gelsin. Hadi göreyim. 4. Ya ne alaka 4? 4 ne alaka Ceren? Bak 6 ile 12'deymiş. Ama seni kırmadım, aldım Ceren, biliyorsun. Seni kıramazdım. Oğlum paralara bak da. Ey. 2400 şuradan aldık abi. Güzel para, severiz. Big Win bile demiyor, sen düşün. Öyle bir yerdeyiz şu an. Kral bir şey söyleyeceğim. Buradan bir çarpı 2'ye götürür mü ya bizi? Bak. Sen ama var ya karaktersiz bir oyunsun. Neyse 60 bini gördük. Devam abi.